Nerede?
Havuz başında oturuyor, anneniz de bahçede.
Hı. Böyle garip bir şey oldu mu? Yani biriyle konuştu mu? Gizli saklı bir telefon konuşması falan.
Yok Gediz Bey, bahçede dolaştı bütün gün.
Allah Allah. Üşümüyor da maşallah. İyi tamam. Sen etrafında dolanmaya devam et. Yalnız dikkatli ol, görünmez ol. Bir şey olursa ben yukarıdayım.
Nerede bu ya?
Alo. Akın burada.
Nerede?
Burada. Başından beri bahçedeki misafirhanedeymiş.
Şu dağları aşıyor Kerimoğlu, şu dağları aşıyor.
Elvan?
Hoş geldin.
Hoş bulduk da. Elvan ya ben birini temizlemek için tutmuştum. Sen niye yapıyorsun? O yapardı.
Kız. Kös kös oturup burada kendimi mi yiyeyim, Yahya'ya mı kinlenem? İyiyim be, kafam dağılıyor. Siz ne ettiniz asıl bana onu söyleyiver. Kuzumu okula babası mı götürdü?
Evet evet.
Okulu beğendi mi?
Çok beğendi.
Dedesi mi götürdü peki? Dedesini götürdünüz mü?
Onu da yarın Sancar'a...
Ana! Kavruk geldi.
Kavruk, hoş geldin. İyi misin?
Evleniyorum ben.
Ne?
Kimle?
Eşe, eşeğinle.
Kavruk nereden çıktı bu?
Halise ana istedi. Bu akşam da söz kesiverecekmişiz öyle dedi.
O kadar çabuk. Kavruk ne oluyor ya?
Tende. Kız yoksa senin Zehra'ya sevdalı olduğunu mu öğrendi?
Ne?
Sen nereden biliyorsun?
Eh be bizim deli oğlan. Kıza baktığında eriyorsun, bitiyorsun. Kabak gibi ortadasın.
Ah be Kavruk ya. Ah be.
De bakayım bana. Ne oldu da ikna etti seni kayınlam eşeğiyle evlenmeye?
Ya Sancar'a kardeşine sevdalı olduğunu söylerim. Bu konaktan gidersin. Ya da evlenirsin dedi.
E tamam işte çık konaktan. Gel buraya bak, burası senin evin. Ben de senin ailenim.
Çıkamam alacakuş. Ben bu sevdamı gönlüme gömdüm. Yüzümü de yere düşürdüm ama o konaktan çıkamam. Yalnız bırakamam onları. Sancar'a sözüm var.
Ne sözüymüş ki bu?
Sancar sana emanet etti ailesini değil mi? Yaptı bunu yani. Tam Sancarlık hareket ve sen de kabul ettin öyle mi Kavruk? Sancar ya. Of ya. Of.
Kocaman Rabbim. Kız benim yine kafam karıştı. Niye emaneti bu?
Ben ne edeceğimi bilemedim bir de. Nefes de alamayınca çıktım sene geldim ben ama kendi kafana göre iş yaparsan sırrını böyle söylersin işte. Ben gidem alacakuş. Sen varsay ben hiç gelmedim.
Kavruk. Kavruk. Of Sancar ya. Of ya. Of. Kestiğin cezalar nelere sebep oluyor. Gör be adam artık şunu gör ya.
Vallahi İngilizceyi daha iyi anlıyorum ben he. Ne oluyor kız? Ne diyorsunuz? Ben hiçbir şey anlamadım.
Elvan anlayacaksın her şeyi. Ben de sana anlatacağım ama şimdi durum acil. Sen şimdi bana şunu söyle. Bu Kavruk'un yardım çığlığı gibi bir şey değil miydi?
He. Sanki derdine derman arıyordun.
Sancar ben senin var ya. Aç hadi. Aç.
Gediz evde mi?
Evde Sancar Efem. Müge Hanım da evde, havuz tarafında.
İki kişi burada kalsın. Kızım uyuyor. Uyanınca korkmasın. Geleceğimi söyleyin. Sen de benimle gel.
Açmıyor ya. Açmıyor, açmıyor. Elvan benim konağa gidip Sancar'la konuşmam lazım. Kavruk'a yardım etmem lazım.
Dur kız dur bekle. Beni bekle. Dur. Ben de geliyorum. Öyle tek başına gidemem konağa. Ben de geleceğim seninle. Hem gidem o konağa bir daha tam gelem.
Emin misin?
He. Gitmişken Yahya'nın bıyıklarını da buru veririm. Bekle paltomu alıp geliyorum.
Bismillah.
Kız, burada bir telefon var. Kimin bu?
Havaalanındayım. Buralardan gidiyorum. Müge artık bana giden yolda bir taş değil. İşine yaramaz. Çok istiyorsan peşime düş. Beni ara. Bakalım bulacak mısın? Hodri meydan. Müge'nin arabası. Allah'ım inanamıyorum ya. İnanamıyorum.
Tövbeler olsun. Ne oluyor kız? Cinler periler gelmiş gibi.
Efendim Nare?
Gediz, hani sen bana Müge'nin arabasını verdin ya.
Ha.
İçinde Akın'ın telefonunu bulduk. Hala şarjı var. En fazla iki gündür buradadır.
Akın Müge'nin arabasına mı binmiş? Ulan Müge. Kapat telefonu, Müge'yi konuşturacağım.
Sancar Bey aşağıda misafirhanede.
Müge! Müge! Nerede?
Kim nerede?
Akın. Akın nerede? Arabanda telefonunu bulduk, sakın yalan söyleyeyim deme.
Söylemem ben sana yerini. Kurtarırsın.
Ne?
Tutsağım o benim. Ben onu aç ve susuz bıraktım. Korumadım. Ceza verdim.
Kaç gündür aç susuz?
Üç gün falan oldu.
Ya Müge, insanlar üç günde susuzluktan ölür.
Biliyorum. Belki o zaman beni affedersin. Belki benden nefret etmezsin. Belki mutlu oluruz.
Benim güzel ablam. Canım ablam. Kurban oldum. Ben sana çok kızgındım. Çok. Ama bir an olsun senden nefret etmem. Ama eğer birini öldürür, katil olursan, işte o zaman senden nefret ederim.
Banyoda.
Bir bıçak var.
Sana inanamıyorum ya. Adam bir de bizim eve mi sakladı? Allah.
Banyoda. Az önce buradaydı. Kendi başına gidemez. Genel durumu çok kötüydü.
Kan.
Ben bir şey yapmadım.
Ha?
Ben bir şey yapmadım.
Sancar. Sancar buldu, Allah kahretsin.